Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Pazar sabahı saat 9. Adana Yüreğir Regülatör Köprü'nün oradayız. Hayvan pazarını çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Ben de ilk defa geldim. Takipçinin biri yazmış. Abla hayvan pazarını, kuş pazarını çeker misin diye. Tabii ki dedim. Ana hindi bile var maşallah. Kolay gelsin dayı. Hindi ne kadar?
Ablasının hangisini istiyorsun? Söyle ki.
Fark etmez ya, ben fiyat alacağım senden.
2000 lira bu olur.
2000 TL bu olur. Bunlar
Bu da 2000 lira olur.
2000'den başlıyor o zaman sende değil mi?
He. Bunlar da 2750 lira.
Kaça kadar?
Bu da sana 2,5 olur.
Ha, 2000 ile 2750 arası.
539 500
Horoz kaç lira dayı?
77 89. Abla horoz 200 liradan başlıyor ta 750 liraya kadar.
200 ile 700 arası maşallah.
Sen hangi video çekin abla? Hangi kanal?
Adana Lezzet Durağı.
Severim. Kolay gelsin abla.
Sağ olasın, Allah razı olsun kardeşim. Gençler kim bakıyor buraya? Tavuklar, horozlar ne kadar? Ha, 600 TL. Ben de şaşırdım 200 anlayın. Ana kuş ne kadar abi? 4000 TL. Hindiler kaçtan başlıyor abim? 1500'den başlıyor 3000'e kadar. Abi güvercinler ne kadar beyaz olan?
Çifti 500.
Efendim abim?
Çifti 500.
Çifti 500. Üsttekiler abi cinsi ne söyler misin?
Adana kuşu.
Adana kuşu. Ne kadar siyah olan? 400 TL. Ana tavşan abi. 150 TL. Ana tavşan da var. Abi numaranı söyler misin?
533
533
815 82 90.
815 82 90. Eğer gelirseniz şöyle abi kuş da satıyor. Horoz da satıyor. Şöyle hindi de satıyor. Numarasını bıraktım.
Kolay gelsin. Aha koyun var bir tane. <laughs> En sevdiğim koyun çekmek. Abi ne diyorsun? 10.000 TL. Kaç kilo var abi?
Gebedir ne kilosu?
Ha dişi. Evet şöyle.
Eli kulağında, belki de burada doğurabilir.
<laughs> Evet 10.000 TL.
Doğurmayı tam bırakmış.
Doğru.
Eli kulağında.
Taze çay. Taze çay. Dördünü 250 milyon dedim. Kardeş yok yok, o yeter mi Allah için? Abi kalsın, sıkıntı yok, kalsın sen al üçünü al abi, 200 milyon vereyim.
Kuşlar ne kadar?
Hangisi abla?
Alttaki üstteki ben anlamam, sen söyleyeceksin.
Ablam şimdi kuşun değerine göre, kalitesine göre fiyatları değişir. Açık konuşayım sana. Mesela şu kuşun değeri 500 lira.
Evet.
Şunun kuşu değeri 1000 lira. Bunun değeri 500 lira. Kuşuna göre değişiyor.
Cinsine göre değil mi?
Cinsine göre tabi.
Ha. 500'den başlıyor o zaman.
200'den başlıyor. 1.5'a kadar burada kuş var.
Evet 200'den başlıyor 1500'e kadar. Alttaki de mi aynı abi?
Alttakiler de abla değişir. 150, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 1000 lira, 1.5 lira.
Numaranı bırakır mısın?
Yani şahsi olarak veririm ama genel olarak sayfalara vermem.
Ha yok ben YouTuber'ım. Şu videoda çıkacaksın o yüzden dedim ben sana.
He. Veririm abla, sıkıntı yok.
Ha söyle o zaman numaranı.
546 558 71 01.
Evet duydunuz canlarım, ihtiyacınız olursa. Çek dediler, ben o yüzden çekiyorum.
Tabii memnuniyet bizim için bir şereftir, sıkıntı yok.
Ben bilmiyorum çünkü. Tabii ki teşekkür ederim.
Her zaman saygı duyarım.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol ablam, saygılar işte.
Abo suyu döktüler suyu.
Ne kadar abi?
Abla değişiyor. 300, 500, 1000, 1500.
Maşallah.
Değişiyor abla, değişiyor. Kuşuna göre abla.
Doğru, ben anlamam ki.
Marifetine göre fiyatı var.
Bana sadece git dediler abla kuş pazarını çek dediler, ben çekiyorum.
Video çek gelmiyor dediler sana.
He aynen YouTube'a kat dediler izlemek için.
İyi çekimler abla o zaman.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun abim. Hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Sağ ol abla, işin rast gelsin.
Senin de.
Selam söyle YouTube'daki arkadaşlar.
Çek.
Evet duydunuz, abimizin size selamı var. <laughs>
Hayatlarla bile 75'e girdim.
Sen mi satıyorsun? Kaça veriyorsun?
750 bin lira.
750 ile 1000 arası. Maşallah. Bu da 800 TL.
Hadi inşallah hayırlı işler ne olur. <laughs>
Ama nereye atırsın?
YouTube Adana Lezzet Durağı. Kuş pazarına gelmişken tabii ki tantunizde olmaz değil mi dayı?
Aynen abi.
<laughs> Ne kadar diyorsun?
40 lira abla.
40 TL yarım ekmek. İyi vallahi.
Al da Ezoğlu şunu vereyim sana.
Harika.
Kuzu tantuniler burada.
İnşallah abi.
Engin, bant var mı sende? Doğrudur. Ben 450'ye aldım diyorum. 50 daha vereceksin emmi.
Yok abi dur. Hadi ben uğraş.
Emmi vallahi 450'ye almışım.
Dişi ver hadi gideyim, hadi uğraştırma abi.
Emmi Allah için 450'ye almışım diyorum ya. Beni kırma 50 lira için.
Ya abi hadi abi.
Ben buraya bak bu soğukta kazanmaya geldim yani. Zarara ettirme bana.
Ben de zarar ettim ya, ne oldu?
Elini öpeyim senin. Vallahi 450. Ya senin şerefin var. O önemli değil ya.
Abi kaçtan başlıyor?
Ablam 500'den başlıyor.
Güvercinlerin. Kaça kadar?
2000'e kadar var ablam.
Evet 5'ten başlıyor şöyle 2000'e kadar.
Ama abi dur sen işini vereyim.
Maşallah. Canlarım ben cinsinden anlamadığım için seyredenler anlar herhalde.
Buydu ben.
Ha, ilk defa gördüm bu rengi. Abi cinsi ne bunun? Cinsi ne ya bunun?
Bunların cinsi sarı angut. Paçalı güvercin.
Sarı angut. Kaçtan?
Takımı 3 şey var. 4000 liraya var.
Maşallah.
Evet.
İlk defa gördüm abi bu cinsi.
Sayfadan paylaşacaksın abla.
YouTube.
YouTube'da şu an numaranı söyle kardeş.
Bence de abi numaranı.
Sarı angut taklacı isteyen bana ulaşabilir. 0543 462 99 71.
Evet canlarım duydunuz abime şöyle.
Evet.
Alttakiler ne kadar abim?
Bunların çifti ablama böyle söyleyeyim. Şöyle Miro taklacılarımız var. Çifti 1500.
Maşallah. Vallahi abi ben anlamam. YouTube'da çek abla derler. Ben de çekiyorum Adanalılar.
Şöyle takım sarı angutlarımız var. Orijinal Urfa'ya aittir bunlar. Takımı 4000 lira.
Hadi hayırlı işlerin olsun abi. Numaranı bıraktın zaten. Allah emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ ol ablam benim. Teşekkür ederim.
Maşallah. Kaçtan başlıyor abi?
1000 liradan başlıyor.
Kaça kadar?
1000 liradan 500 liradan gidiyor.
Evet, 1000'den başlıyor 1500'e kadar.
Ama kuşlar pahalı sen onları.
<laughs> Maşallah.
Oynuyor da odada.
Dayı kaçtan başlıyor güvercinlerin?
Ablam. Ablam. 200'den başlıyor. 500'e kadar, 600'e kadar.
Evet, 200'den başlıyor dedi abimiz.
En ucuzu 200'den başlıyor.
200'den 500'e 600'e kadar dedi.
Böyle aşağıdan yukarı kadar. Bak bu 750 milyon ablam. Bu Hollanda 750. Mesela bu 300.
Erkek mi dayı Hollanda?
Ha. Hangi?
Şu sarı.
Evet.
Abi devamlı mı buradasın?
Evet ben yeri anamdan da büyük saatten buraya kadar bu kuşçuluk.
Maşallah maşallah maşallah.
Ha.
Bir de nazar boncuğu takmış ya ayaklarına.
Hatay'a gidiyorum, Osmaniye'ye. Bunlar daha bir şey yok, bir şey yok. Daha küpelerini takıyorduk. Şimdi eskiden bu boncuğu getiren adamlar vardı. Küpe, küpe takıyorduk. Şimdi eski zevki, merakı kalmamış.
Herkes geçim derdine düşmüş dayı ya.
Evet, evet ablam benim. Ablanın. Bunu mu aldı?
Kaç diyorsun abi?
1000 lira var.
1000 TL. Burası?
Bu 100, 200, 400.
Evet. 100'den başlıyor şöyle, burası 400'e kadar. Kaç diyorsun abi?
100 lira var, 300'e var, 500'e var.
En son fiyat?
Abla 100 liradan başlıyor bizde.
100 liradan başlıyor.
Kaça kadar çıkıyor?
500'e kadar.
500'e kadar.
Bunlar hep posta abla, kanat posta.
İstanbul, Ankara, Antep hepsi.
Gel abi buyur.
Allah razı olsun.
Abi kaçtan başlıyor, kaça kadar?
100 lira başlar
100'e kadar 100'den başlar 1000'e kadar. Gençler kaç diyorsunuz?
Abla değişiyor.
Abla.
250'den başlıyor 500'e 1000 liraya kadar gidiyor.
Abla benimkiler 50, 70, 80, 90 ekmekçi.
Ha?
<laughs>
Bunlar pahalıcı abla bunlar.
O kaliteli demek ki.
Bunlar hep kaliteli abla.
Kaliteli abla bak bunları normalde Adana kuşları değil abla bunlar.
Ha.
Bunlar hep Osmaniye, Tarsus, Karataş. O taraflarda satılıyor abla.
Maşallah.
Al, al abla kuşun güzelliğine bak.
Ya bunlarla aile gibi bağ kurarsın ki.
Şöyle.
Aynen.
Allah nazarlardan korusun abla.
Vallahi.
Eşten, dosttan, herkesten iyidir.
Telefon numarası bırakır mısınız?
Numara bırak.
İster misiniz?
Numara bırak. Bana WhatsApp'tan atsın videoyu.
Ne için? 544 390 73 28.
Hadi hayırlı işleriniz olsun. Allah emeğinizi boşa çıkarmasın. Adana Lezzet Durağı YouTube.
YouTube'a düştün ha dayı.
<laughs> Maşallah ne kadar kuşçu var ya. Abav.
Genelde 1500, 1200 vermediysen 1 TL yok.
Kaç diyorsun dayı?
Ne kaç lira?
Güvercin kaçtan başlar?
200'e var. 300'e var. 150'ye var.
200'den başlıyor kaça kadar?
150 liraya var. 300'e kadar var.
300'e kadar. Maşallah bu ne be? Kaç lira abi bu kuş? Ne kadar bu?
Bu 30 bin lira, bu 35 bin lira.
Bu 30.000 TL, bu 35.000 TL. Maşallah. Konuşuyorlar mı? Wow. Çok güzel ya.
Sarı sarı vurursan
Maşallah. Abi horozlara kaç istiyorsun? Kaç lira horozlar?
750.
750 TL.
كبسوا. شوف آخر البيزار نتلاقى. ايش بتصيروا معاه؟
Kaçtan başlıyor abim? Kaça kadar? 500'e kadar. Maşallah. Bu ne be? Kaçtan başlıyor canım? En yüksek? Evet, 2000'den başlıyor 4000'e kadar. Şöyle maşallah. Ne kadar güzeller ya.
Tavuğu diyor.
Tavuk mu değişmiyor?
Ne kadar abi horozlar?
Horozlar 350.
350 TL. Abi şu?
Bu 700 lira.
Bu 700 TL maşallah. Maşallah.
1 milyar. Hadi ama kapatma ya.
Aa. Kaçtan başlıyor abi? Horozlar?
350'den başlıyor 1000 liraya kadar.
350'den başlıyor canlarım 1000'e kadar. Burası da şurası da abinin. Şöyle. Maşallah. Çok çok fazla var ya.
Ne çekiyorsun abla, Adana şeyini mi?
Adana Lezzet Durağı YouTube.
He tamam ablam ben.
Kaç diyorsun?
Horoza mı? 1000 lira abla.
He, 1000 TL. Öyle de kucağına almışsın.
Ne yapalım abla?
<laughs> Evet, tantuni şöyle 40 TL.
Hangi kanal abla?
Adana Lezzet Durağı YouTube.
Adam parasına bakıyor, tamam mı? Anne parasını yiyor. Yok yok, 450 az olur.
Abi kaçtan başlıyor?
Abla fiyatımız 200 lira, 180'e yaparız.
200'den başlıyor. Tek fiyat mı var?
Ya 180'e var, ne bileyim 150'ye var.
150'ye var.
300'e var, 250'ye var.
Her keseye göre var. Evet şöyle burada 200'den başlıyor. 500'e kadar. Kaçtan başlıyor abi? Kaçtan başlıyor?
150-200 arası.
150-200 arası.
Yerli diyorsun, yerli var.
O güzel gözlerin, o güzel gözlerin.
Masayı kurun. Masayı kurun. Masayı kurun.
Kuş satılırsa şarkı söyleriz.
O akıllı.
Kuş satılmazsa şarkı söyleyemeyiz.
Allah'ına kurban. Hani kim aldı kimse yok.
<laughs> Dayı neşen bol olsun.
Keyfi yerinde maşallah.
Kaçtan başlıyor abim?
Abla 200'den başlıyor. Jumbolar 1000 liraya 1500 liraya gidiyor takımı.
Kaça kadar? Evet şöyle duydunuz. Çifti 200'den mi abi?
200'de tanesi başlıyor.
Tanesi 200 TL'den başlıyor şöyle. 500 bine kadar gidiyor.
Bunun takımı 750 lira değil mi?
Maşallah. Cinsine göre değil mi abi?
Cinsine göre.
Doğru.
Yerler 200 tanesi. Bunların tanesi 150 lira. Bunlar Hint jumbo.
Abi ne kadar kalabalık maşallah ya.
Sakin hali. Az önce daha kalabalık.
Maşallah.
Herkes rızkına geliyor bak.
Doğru, herkes ekmeğinin peşinde abi. Ana ne güzel.
Tabii. Ne kadar bunlara? 250.
Evet 250 TL şöyle tanesi.
Bunu da katak abi içine. Kat baba kat. Kat baba.
Kaç lira diyorsun abim?
Kat baba.
2,5 abla tane.
2,5 tanesi. Tek fiyat mı hepsi?
Hepsini alırsan 2 lira.
Ha, toptan verirse 2 TL. Tanesi 2,5 TL.
Alo.
Tanesine kadar.
Aleyküm selam abi.
Abi tanesine kadar. 2,5 abi, 2,5. Abi 1,5 olmaz mı?
Olmaz.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.